Hüsniye, seninki geliyor! İşte erkek buna der. Yürüyüşe bak, havası da caba.
Ondaki hava otomobil lastiğinde de var.
Aa, bastığı yeri titretiyor, sen ona bak.
Şu gelenlere bak Fatma! Ne var acaba?
Ne olacağı belli, Hüsnü'yle dövüşecekler. Ne söylemişti unuttun mu? Sana yan bakanı kese kağıdı gibi patlatacaktı. Gelenler sana yan bakmış olmalı. Ama Hüsnü onları çatır çutur yer.
5 kişiyle başa çıkamaz. Hüsnü'yü 2 saniyede pestil ederler.
Demek Hüsniye'ye siz yan baktınız ha?
Evet, ben yan baktım.
Hangi gözünle?
Sağ gözümle.
O gözüne bir çakayım da bir daha göremeyesin.
Heh, çak da görelim.
Çakayım da gör. Hey! Hey! Var mı ulan başka yan bakan? He? Var mı lan? Var mı diyorum?
Gördün mü kim kimi pestil etti? Sana şaşıyorum Hüsniye. Böyle kuvvetli, cana yakın, seni seven bir erkeğe yüz vermiyorsun.
Kavgacı erkeklerden hoşlanmam. Bu tip erkekler karılarını da döver, pestillerini çıkarırlar.
Ne olur iki tokatta kocam vursa?
O iki tokat sonra 10 tokat olur. Sonra da yediğin dayakla hastanelik olursun.
Aa!
Hüsniye yine bana yüz vermedi. Bu numara da sökmedi. Ne söyledinse kız yemiyor. Şimdi ne olacak?
Sus, meşgul etme, düşünüyorum.
Ne kadar sürer?
Belli olmaz.
İyi.
Hüsnü be, şakadan kavga dedik, bize gerçekten vurdun. Gözüm hala ağrıyor birader.
Görünce kendimi tutamıyorum Reşat. Babam gelse çakarım. Karıya hayvan gibi aşığım. Kendimi bile dövebilirim. Bir numara bulmazsan sana verdiğim paraları geri alırım ha.
Allah! Buldum!
Ulan hıyar, buldunsa doğru dürüst bul. Ödümü patlattın be.
Bu sefer Hüsnü'ye kollarına koşup atılacak. Diyecek ki, Hüsnü seninim, bana ne yaparsan yap.
Deme lan.
Tamam, bu sefer bu iş tamam. Yalnız 2000 lira daha alırım.
Tamam. Yalnız bu numara da sökmezse bu sefer Hüsniye'yi değil, seni iyi ederim.
Bak şimdi Hüsnücüm. Kadınlar yapışkan erkeği severler. Kadına zam gibi yapışacaksın.
404 gibi.
Yok be, Japon yapıştırıcısı gibi.
He,
O kaçacak, sen kovalayacaksın. O kaçacak, sen kovalayacaksın. Kadın bakacak, ne yapsa erkeği peşimden geliyor. Bu yakışıklı beni deli gibi seviyor diyecek ve yelkenleri suya indirecek. Şimdi, yapacağın şu. Hüsniye'ye asılacaksın. Nerede görsen zamk olacaksın. Yap dediğimi, memnun kalmazsan gel kardeşine.
memnun kalmazsam gelirim.
Her zaman beklerim.
Geleceğim.